Aralık bin altı yüz yedide Chickahominy Nehri üzerinde yapılan keşif sırasında yiyecek için araştırma yapan Smith, yerlilerin eline esir düşer ve Werowocomo'daki Powhatan köyüne götürülür. Smith'in öncelikle hayatından endişe etmekle birlikte daha sonra kabile şefinin kızı Pocahontas'a da atfedilen bir hikayeyle kurtulduğu söylenir. Kitabında tam öldürüleceği sırada Pocahontas'ın üzerine atlayarak onu ölümden kurtardığını yazar. Bazı yazarlar bir kurtarılma olayının gerçekten yaşanmadığını, esasen Smith'in ritüel gereği ölmüş gibi yapıp daha sonra kabile üyesi olarak yeniden dünyaya geldiğinin tasvir edildiğini, bu sayede yerlilerin onu kendi kabilelerinin üyesi gibi kabul ettiklerini iddia etmektedirler. Bazı yazarlar da bu olayın Smith'in Türklerin eline esir düştükten sonra yine başka bir genç kadın tarafından kurtarılması hikayesiyle örtüştüğünü ifade etmektedirler. Yerleşimcilerin kolonileşme çabalarına döndüğümüzde yeni seferlerle arka arkaya gelen Avrupalı göçmenlerin doğayla yaşam savaşı verirken en son gelen Polonyalı zanaatkarların ilk yerleşim Jamestown'un şekillenmeye başlamasında önemli bir rol oynadıkları görülmektedir. bin altı yüz sekiz yılı yaz aylarında Smith, Jamestown'dan ayrılarak Chesapeake koyunu keşfe çıkar. Amaç acil olarak bulunması gereken yiyecek ihtiyacının karşılanmasıdır. Smith üç bin millik bir alanı tarar. Bölgenin haritasını çıkararak gelecek yeni göçmenlere büyük bir hizmet sunar. Daha sonra barut patlamasının neden olduğu ağır bir yara yüzünden seyahatini keserek Ekim bin dokuz yüz altı yılında İngiltere'ye döner. Mart bin altı yüz on dörtte Smith bu sefer Marmaduke Rawdon isimli bir varlıklı tüccarın himayesinde Maine ve Massachusetts körfezini keşfe çıkar. Bölgeye New England adını verir. Smith aynı yere bin altı yüz on beş tarihinde bir kez daha gider. Daha sonra Amerika'nın kolonileştirilmesinin ve bu yolla sağlanacak ticari avantajların anlatıldığı A Description of New England isimli eserini yazmaya başlar. Smith'in düşmanları fırsat buldukça onu her vesileyle kötülemeye ve hatta öldürmeye gayret ettiler. İngiltere'ye yazdıkları şikayet mektuplarında Smith'in Pocahontas'la evlenip Kızılderili yerlilerin kralı olmaya niyetlendiğini bile söylediler. bin altı yüz on altı yılında Kraliçe Anne'e bir mektup yazan John Smith, evlenerek Londra'ya gelmek için yola çıkan eski dostunu kraliçeye tanıtırken, Pocahontas'ın kendi hayatını bile tehlikeye atarak kendisini nasıl ölümden kurtardığını ve Jamestown'a bu sayede dönerek koloninin gelişebilmesini sağladığını vurgulamıştır. Smith, Pocahontas'la İngiltere'ye gelişi sırasında bir kez daha karşılaşma olanağı bulur.
Pocahontas, Smith Virginia'dan ayrıldıktan sonra aynı koloni mensubu John Rolfe ile evlenmiş, ismini de Rebecca olarak değiştirmişti. Pocahontas İngiltere'ye eşi ve oğlu Thomas'la birlikte gelmişti. Pocahontas İngiliz sosyetesine medenileşmiş bir vahşi olarak tanıtıldı. Bu sayede Jamestown kasabasına yerleşim teşvik edilmeye çalışıldı. İngiltere'de bulunduğu sürede Whitehall Palace'da maskeli balo ve tiyatro gösterilerine katıldı. Kocası bin altı yüz on yedide Amerika'ya yeni bir sefere çıkarken o İngiltere'de kaldı. Kısa bir süre sonra daha yirmi bir yaşındayken veremden yirmi bir Mart bin altı yüz on yedi tarihinde Gravesend'de öldü ve aynı yere defnedildi. Oğlu Thomas dolayısıyla Beyaz Saray'ın First Lady'leri Edith Wilson ve Nancy Reagan ve astronomer Percival Lowell dahil pek çok tanınmış torunu bulunmaktadır. John Smith'in The General History adlı bin altı yüz yirmi dört tarihli eserinde Kızılderili kabile şefinin kızı Pocahontas'ın ikinci karşılaşmalarında Smith'e nasıl sitem ettiğine şahit oluyoruz. Bunların arasında Smith'in Powhatan kabilesini aldatıp yalan söylediği, şefimize bir yabancı olarak baba diyebilecek kadar yakınken nasıl birden ortadan kaybolduğu, yerlilerin Smith'in ani kayboluşunu öldüğü şeklinde yorumladığı gibi ifadeler yer almaktadır. Bu sözler yerlilerin yaralanmasının hemen ertesinde acil olarak İngiltere'ye dönen Smith'in onlara ihanet ettiğini düşündüklerini göstermektedir. Tarihi kayıtlar dikkate alındığında Smith ile Pocahontas'ın aralarında bir aşk ilişkisinin olmadığı anlaşılmaktadır. En azından Pocahontas'ın yaşı böyle bir ilişki için uygun değildir. Bununla beraber aralarındaki ilişkiyi aşk ilişkisi olarak yorumlayan hayali filmler yapılmıştır. Walt Disney'in bin dokuz yüz doksan beş yapımı filmiyle iki bin beşte yapılan The New World isimli filmler on dokuzuncu yüzyılın başlarında da bu konuyu işleyen aşk romanlarının yazıldığına şahit olunuyor. John Smith daha sonra New England'a hiç gitmedi. İngiltere'ye döndükten sonra yazı yazıp yayınlamaya devam etti. Mayıs bin altı yüz yirmi birde Virginia şirketine başvurarak Jamestown kolonisinin geliştirilmesi ve büyütülmesi ve verdiği diğer hizmetler için ödül talebinde bulundu. Karşılığını alamadı. Smith bin altı yüz otuz bir yılında ölümcül bir hastalığa yakalandı. Vasiyetini hazırladı ve yirmi bir Haziran tarihinde öldü. Yaşamı boyunca Osmanlı İmparatorluğu sınırları içinde Türklerle yaptığı düello ve savaşlar da dahil, korsanlık ve yeni keşiflere önderlik gibi macera dolu hayat süren Smith, Amerika'nın İngilizler adına kolonileştirilme sürecinde inanılmaz bir başarı sağladı.
Savaşçı kişiliğine rağmen Amerikan yerlilerine dostça yaklaştı. Onların İngilizlerin sahip olduğu silah gücünü ellerine geçirip kullanmaları halinde olabilecek olayları hiç aklından çıkarmadı. Kolonilerin yaşamasının barışa bağlı olduğunu bilerek yerlileri tamamen ortadan kaldırma gibi bir düşünceye hiç kapılmadı. O ayrıldıktan sonra gelen koloninin yeni yöneticileriyle birlikte yerli katliamı ve şiddetli savaşlar başladı. Kısa süre içinde bölgede nüfusu sekiz bin olan yerli sayısı sadece bine düştü. Bu da doğal olarak eskiler, yerlilerle yeniler, koloniciler arasında düşmanlık hissinin artarak devam etmesine neden oldu.
Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla tarih bilgisi için abone olmayı unutmayınız. Resmi tarih, iyi günler diler.